Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın on ikinci miydi on üçüncü müydü hatırlamıyorum. Bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar bu videoya yüz ay yüz demişim. Kaç abonemiz var? altmış dört var. O zaman bu videoya sizden kaç abone, kaç like isteyeyim biliyor musunuz? yirmi yirmi like lan. Çok istediğimi biliyorum ama yirmi like hocam. yirmi like. otuz abi. Bu videoyu izleyen herkes like atarsa olur. Direkt başladık bu arada. Çat. Miri miri miri. Öldüm miri. Arkadaşlar Poco'yu da öldürdük. Orada Ali de öldü, Veli de öldü. Burada bir adam var. Maja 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 maja. Abi. Çat. Aga. Sıkıntı var. Sıkıntı var aga be. Sıkıntı yok arkadaş. Sıkıntı var. Sıkıntı. Ay. Üç savaş kaldı. Bugün Penny ile hesaplaşma görevini bitirmeyi düşünüyorum. Kayra. Hello Kayra. Hello. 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 Abi ya. Çok hızlı. Abi. Sonra sinirlenince neden sinirlendi ama? Ama yani arkadaşlar siz de beni anlayın. Ve bin. Tamam. Edgar'ı uzaktan alabilirim arkadaşlar. Yakından mümkün değil alamam. Dark Lord Mortis ölmüş. Arhan Baba Pro. Arhan ne yapıyorsun? Arhan git! Arhan git! Arhan git! Öldür lan Cin. Cin. Neyse arkadaşlar. Tekrar oyna. Oyna oyna. Tekrar oyna. Oyna oyna. Tekrar oyna. Pusa pusa birinci olabilir miyiz? Birinci değil de pusa pusa ikincilik gelebilir. Pustum abi buraya. Mortis var şurada, gelirse direktman çat çat çat. Oksijen ölmüş. Abi sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun ya? Colette git. Abi direkt buldu ya. Mortis de şurada zaten. Adamın inti yok herhalde. Ha, yok varmış.
Çat. Neyse. Colette git başımdan. Ya. Colette'e de birine derim biri çıkar ama ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada ayın on sekizinde hangi video gelecek bakarız birazdan. Abu. Bir bakayım. Hemen oynayarak bakarım ben. Kağıda yazmıştım hangi video gelecek gelmeyecek. Şu an hep kaçmalıyım. Barder bar. Git. Tamam. Güzel. Bakalım arkadaşlar ayın on sekizinde hangi video gelecekmiş. Şunu da öldürdüm. Ayın on sekizinde Pet Swarm gelecekmiş. Abi. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dördüncü olmamız iyi oldu. Bu arada altın yağmuru etkinliği varmış. İki maç daha kazanmamız gerekiyordu. İki miydi, üç müydü? Tam hatırlayamadım. Yo. Aynen sen öldün. Allah. Arkadaşlar şunu şöyle vuramadım. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şöyle patlatamadım. Of. Kaçma Mortis. Mortingen. Mortingen neyse saldırı arkadaşlar. Mortingen Reis ölmek üzere. Nat Wolf. Buraya gidersem arkadaşlar şöyle vuralım. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Ah! Aga! Ya Gale sen de ama. Git dibine adam. Git dibine taretin patlatayım. Tamam. Aldık arkadaşlar Gale'ı. Tamam, üç kişi kalmış. Güzel. Abi öldüm. Bir maç kaldı.
Girdik. Tik Dernita orada arkadaşlar. Y B J orada. Y B J yüzde bir milyon gerçek Y B J değil. Çünkü onun Surge'unun kupası bin yüz kupa arkadaşlar. Abi abi. Öldüm. Arkadaşlar bu maçta kazanalım. Sonra bin, binden fazla şey gelecek jeton. Binden fazla jeton. Bel sıkıntı olur. O nasıl isim lan? İsimsiz sandım adamı. Belden korkulur arkadaşlar. Belden korkulur. Ben şöyle uzaktan uzaktan bir pusuyum. Ben bir pusuyum arkadaşlar. Biri gelirse de çat çat çat. Çat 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 demedik mi arkadaşlar? Dedim. Çat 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 yapmadım mı? Yaptım. Ama Ems. Süper Ayran Ems almış bir de ya. Aga. Abi ama hepsi bana oynuyor ya. Hepsi ya. Bir kişi daha olsa olmaz mı arkadaşlar yani? Bir maçta kazanırız herhalde. sekiz dakika oldu video. Videoyu buraya kadar izleyen sıkı takipçiler, bir like butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir like ya. Like'dan para gitmez. Like'dan para gitmez. YouTube hesabınız yoksa arkadaşlar YouTube hesabı açmak çok basit. iki dakikanızı alır. Oraf beni alacak, ondan kaçıyorum arkadaşlar. Yani başka bir şeyden değil. Yazar. Arkadaşlar Raf yargı dağıtıyor. Raf'tan kaçalım. Raf'tan kaçalım. Raf yargı dağıttı arkadaşlar. Aha. Bir sörcümüz eksikti zaten. Bir sörcümüz eksikti arkadaşlar. Bak şu maçı kazanmadan buradan buraya gitmiyorum. Ben o maçı kazanana kadar videoyu dondurayım. Lan. Arkadaşlar bu maçı kazandık. dört kişi kaldı gördüğünüz gibi. Sad beş S G G bir. Yo. Sad elli beş G G bir. Çok güzel.
Tareti sırf patlatmak için koydum oraya. Patlatmasam çünkü adam beni alıyordu ve aldım. Robert. Robert git Robert Robert Robert. Güzel arkadaşlar, birinci olduk. Tamam. beş savaş kazandık. Kaç geliyor? bin yüz yirmi altı geliyor. Neler açıldı? iki yüz altınla büyük kutu, iki yüz altını alıyoruz. Az kaldı bitirmemize. altmış sekizinci kademeye kadar gelsek yetiyor. Şu an kaçtayız? ellideyiz. ellideyiz. altmış sekize gelmemiz gerekiyor. altmış sekizde mega kutu var çünkü arkadaşlar. Tamam. Tamam. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.